Merhaba arkadaşlar, ben Gülşah Bozbay. Bugün sizlere site içeriğini hazırlamayı göstereceğim. İlk önce XAMPP kontrol panelini açalım. Apache ve MySQL Start diyoruz. Daha sonra WP adminimize giriş yapalım. Kullanıcı adı ve şifremi giriyorum. Sonra giriş yapıyorum. Daha sonra yazılardan yeni yazı ekle diyorum. Yazımın başlığını giriyorum. Daha önce hazırlamıştım. Buradan alayım başlığımı. Daha sonra yazım için resim ekleyeceğim. Ortam ekleye geliyorum. Dosya yükle diyorum. Dosya seçeyim. Resim yükleniyor. Yazıyı ekle diyorum. Buradan resmimi ortalayayım. Daha sonra hazırladığım yerden yine yazımı alayım. Altına yazımı ekledim. Biraz düzenleme yapayım yazımın üstünde. Rengini değiştireyim. Başlığımda gördüğünüz gibi bezelye ve bakla da aynı işi yapacağım. Fotoğraf yükleyeceğim yine. Ortam ekleden. Resim yüklendi yine. Yine aynı şekilde yazıyı ekle diyorum. Seçip ortalıyorum. Yine hazırladığım yazımı alıyorum burada. Resmin altına ekliyorum. Aynı şekilde düzenliyorum. Son olarak da baklayı ekliyorum. İlk önce resmimi ekleyeyim.
Evet arkadaşlar, yazımı düzenledikten sonra menülerimi kategori olarak eklemiştim. Buradan kategorimi seçiyorum. Yayınla diyorum. Eklendi. Bir kontrol edelim. Sebzelerden baklası yenilen sebzeler diyorum. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar, yaptığım içerikler gelmiş bulunmaktadır. Diğer bezelye içinde, bakla içinde. Bu açılır menü olduğu için diğer açılır menülerime de aynı şekilde içerikleri ayarlayacağım. Bugünlük videom bu kadardır arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.